Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Windows sekiz bir kurulumu nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Windows sekiz ile sekiz bir kurulumu arasında çok fazla bir fark bulunmamaktadır. O sebepten dolayı ben Windows sekiz bir kurulumunu sizlere göstermek istedim. Bunun için ihtiyacınız olan şeyler bir adet minimum sekiz gigabaytlık U S B bellek, I S O dosyası, Windows sekiz birin I S O dosyası. Bunu Microsoft'un kendi sitesinden en güvenilir yer olarak buradan indirebilirsiniz. Zaten indirirken sürümlerini oradan seçmeniz mümkün. Daha sonra da Rufus programına ihtiyacınız olacak. Bunu da internetten kendi sitesinden temin edebilirsiniz. Daha sonra flash belleğinizi bootable yani ön yüklenebilir hale getirdikten sonra kurulum işlemine geçebilirsiniz. Öncelikle bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Eğer U S B belleğinizi hazırladıysanız kurulum işlemine geçelim. U S B belleğimiz hazırsa U S B belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz. Daha sonra bilgisayarımızı açıyoruz. Ben buradan boot menüsüne giriyorum ve U S B belleğimden başlatılma seçeneğini seçiyorum. Şu anda bilgisayarım U S B bellek üzerinden başlıyor. Şu anda kurulum ekranı karşımıza geldi. Buradan yüklenecek dili, e, saat ve para birimini, klavye ve giriş birimini seçiyoruz. Zaten bunlar bizim Türkçe olarak karşımıza geliyor. Herhangi bir değiştirme işlemi yapmadan buradan ileri butonuna basıyorum. Daha sonra buradan da şimdi yükle diyorum. Buradan karşımıza Windows'u etkinleştirmek için ürün anahtarı girin diyor. Eğer elinizde bir ürün anahtarı varsa buraya girebilirsiniz veya internet üzerinden ürün anahtarı bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben buraya ürün anahtarını geçiyorum. Ben buraya ürün anahtarını giriyorum ve sonraki adıma geçiyorum. Buradan lisans koşullarını kabul ediyorum. Daha sonra ileri butonuna tıklıyorum. Buradan karşıma iki tane seçenek geldi. Yükselt ve özel diye. Ben buradan özel diyerek yalnızca Windows'u yükleyeceğim arkadaşlar. Karşıma disk bölümlendirme bölümü geldi. Ben buradan eskiden oluşturulmuş olan bölümleri siliyorum. Hepsinin üzerine gelerek sil diyorum. Şu anda diskimiz tek parça halinde. İsterseniz bölümlendirebilirsiniz. Eğer bölümlendirmek istiyorsanız buradan yeni diyerek C bölümüne kaç gigabayt vermek istiyorsanız onun boyutunu buradan megabayt cinsinden yazabilirsiniz.
E, ancak ben şu anda diskimi tek parça kullanacağım. Çünkü iki yüz yirmi üç gigabayt çok fazla, e, büyük boyutlu değil. O yüzden C'ye program, oyun vesaire kurmak gerekirse benim için yeterli olacaktır. Ben buradan bölümlendirmeden uygula diyerek tamam diyerek tek parça oluşturulmasını sağlıyorum. Şu anda bilgisayarımın C bölümü oluşturulmuş oldu. Buradan bölüm iki zaten seçili durumda. İleri diyerek Windows'un kurulum işlemini başlatıyorum. Windows'un bu kısmı biraz zaman alacaktır arkadaşlar. Dilerseniz bu bölümü bekleyebilirsiniz. Eğer, e, çayınız kahveniz varsa onları içerek kalan yerden devam edebilirsiniz. Şu anda karşıma kişiselleştirme ekranı geldi. E, buradan isterseniz bilgisayarınızın rengini değiştirebilirsiniz. Yeşil yapabilirsiniz, mavi yapabilirsiniz veya şöyle diğer renklerden bir tanesini seçebilirsiniz. Daha sonra birden buradan sonra kişisel bilgisayar adı bize soruyor. Buradan ben herhangi bir kişisel bilgisayar adı yazabilirim. Ben buraya user diyorum. Daha sonra ileri diyorum. Buradan dilerseniz bilgisayarınızı Wi-Fi'ye bağlayabilirsiniz. Ancak ben bu adımı, e, tercih etmiyorum. Sol alt kısımdan bu adımı atla diyerek sonraki adıma geçiyorum. Buradan hızlı ayarları kullan diyerek burasını da geçiyorum. Buradan hesabınız bölümünden, e, parola istiyorsanız parola oluşturabilirsiniz. E, bir kullanıcı adı girmeniz gerekiyor. Ben bilgisayarımın ismini yazıyorum H P diyerekten. Parola oluşturmayacağım. Daha sonra son diyerek, e, ayarlarımı tamamlıyorum ve Windows'un kurulumu tamamlanmak üzere. Şu anda Windows sekiz nokta bir kurulumu tamamlandı. Gördüğünüz gibi masaüstü ekranım karşıma geldi. E, bu adımlardan sonra artık istediğim gerekli programları kurabilirim. Driver'ları kurabilirim. Güncellemelerini açarak, e, driver'ların otomatik kurulumu, e, otomatik kurulmasını sağlayabilirim. Şu anda gördüğünüz gibi bilgisayarım hazır. Artık kullanmaya başlayabilirim. Eğer sizin de kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.